Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi günü. Sarıkaya köyümüzdeyim ve güzel bahçemizi kameraya çekiyorum. Tüm dost ve arkadaşlara günaydın diyerek mutlu bir hafta sonu diliyorum efendim. Evet, turplar, maydanozlar, ıspanaklar ve parlayan güneş. Sanki Kasım ayı değil, Mart Nisan ayı. Evet. Portakallarımız harika gözüküyor ve orada bir limon ağacı çiçek açmış. İlginç bir durum diyebilirim. Limonun bu ayda çiçek açmasına ve bu da bir tür mandalina. Biber ve patlıcanlarda tek tük görmekteyiz. Kış olmasına, kış girmek üzere olmasına rağmen hala az da olsa ürün veriyorlar diyebiliriz. Hatta biberlerde çok daha fazla görmekteyim. Kelebek uçuşuyor gördüğünüz gibi. Evet, horozlar ötüyor. Kelebek oraya kondu biberin üzerine. Evet. Horozlar da sanki birbirleriyle haberleşiyorlar. Evet, işte köy yaşantısının güzelliği bu diyorum ben. Biraz ileride yine bir mandalinamız var. Güneş daha da parlamaya başladı. Deyim yerinde ise annemin çiçeklerini görmekteyiz. Ve tabii bunlar da annemin çıtlak çiçekleri. Evet, fındık turpları dışarı çıkmış bazıları. Evet.
Parlayan güneş de gerçekten muhteşem kıymetli dostlar. Sarıkaya köyündeki evimizden hepinize sağlıklı ve mutlu hafta sonları diyor, diliyorum efendim. Allah'ın selam ve bereketi üzerinize olsun. Sağlıcakla kalın.